Savunmadan çıkan isim Bülent'ti. Köşe vuruşlarında şu ana kadar uzun boyunun avantajını değerlendirmek üzere rakip ceza sahasında sürekli yerini almıştı. Ve bu kafa vuruşundan sonra Elazığspor'un golü geliyor. 19. dakikada gelen bu golle Elazığspor 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. İşte kafa vuruşu Hüseyin. Evet, Bülent'i geçen top, Hüseyin'in kafa vuruşu top ağlara gidiyor. Ve 19. dakikada Hüseyin'in kaydettiği golle Elazığspor Şekerspor deplasmanında 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Zafer. Osman. Eren. Doğan oyuna girdikten sonra Eren hücuma yönelik bir oyun tarzı çiziyor. İkinci 45 dakikada Elazığspor takımında. İlk yarıda savunmanın en gerisinde görev yapmıştı. Şimdi sol kanattan geliyor. Sedat'la birlikte Elazığspor ceza sahası kalabalık. Orta şansı. Sedat'ın ortası. Kafa vuruşu Hüseyin ve 2-1. Hüseyin 2-1 oluyor skor. 56. dakika. Bir kafa vuruşu daha. Yine Hüseyin topu ikinci kez ağlara gönderiyor. İlk golü de Mehmet Altıparmak'ın kullandığı köşe vuruşu sonrasında kafa vuruşuyla kaydetmişti Hüseyin. Bu kez Sedat'ın ortası, Hüseyin'in kafa vuruşu top ağlara böyle gidiyor ve Elazığspor yeniden Şekerspor karşısında üstünlüğü yakalıyor. 56. dakika gol Hüseyin. Sayın seyirciler, Elazığspor 3. golünü Cem'le buluyor. Özellikle gol olduktan sonra geçen dakikalar çok önemli her iki takım açısından da. Bu kez sağ kanattan gelişen atakta orta yapıldı. Hüseyin'i geçen top arka direkte Cem'e geliyor. Cem'in kafa vuruşu top ağlarda. İşte izliyorsunuz Osman'ın ortası. Savunmada Zafer'den sekiyor. Cem'in kafa vuruşu ve 3-1 oluyor. Bir değişik açı. Cem'in golü. Şekerspor 1, Elazığspor 3. Osman maç başından beri sağ kanadı etkili bir şekilde kullandı Elazığspor takımında. Ve golün asistini yapan oyuncu oluyor. Artık son anlar, son saniyeler. Bülent Demirlek her an düdüğünü çalıp 90 dakikalık mücadelenin sona erdiğini işaret edebilir. Gözü kronometresinde. Hayri taç atışını kullanacak. Son anlar, son saniyeler. İlhan. Yusuf ceza alanında, Taner. Kontrolü iyi değil. Ümit. Sol tarafa doğru. Bülent.
Barış. Bülent rakip alana gönderiyor. Artık son saniyelerin, son anların böyle geçmesini istiyor Elazığsporlu futbolcular. Aydın. Muharrem top istiyor. Tekrar Aydın. Sağ tarafta ayrı hareketli Şekerspor takımında. Yusuf boşa çıkıyor. Yusuf sıyrılırsa tehlike. İlhan orta şansı. Orta geliyor Orkun. Özellikle kulübesinin önü Elazığspor'un çok renkli sayın seyirciler. Tüm yedek futbolcular, yöneticileri, antrenörü 90 dakika tamamlanıyor ve Elazığspor Türkiye 1. Süper Ligi'ne yükseliyor.